Merhaba arkadaşlar. Yeniden karşınızdayız. Yanımda Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba Furkan, merhaba arkadaşlar.
Gene en son burada kalmıştık. Madendeydik, öldük. Madeni sonra bulamadık.
Ben biliyorum da şu an etraf zombi dolu.
Biliyor musun? Benim şey açlık gidiyor. Zehirli et de yemek istemiyorum.
Ye sen ya, kaç? Ye ye.
Yiyeyim mi?
30 saniye sürüyor ya. Furkan ye çabuk, zombi içeri al.
Canım gitmiyor değil mi?
Gidiyor ama. Lan sen mi açtın?
Yok be. Kapıyı kırdı lan.
Çüş anasını.
Oha. Oğlum ne oluyor? Cam kırıldı, bir dakika. Kapıyı niye kırdın bir daha? Yürü yürü. Hiç şu bücürükleri sevmiyorum ben tek.
Var mı orada?
Ben bir tane daha maden gördüm ya yukarıda.
Gel Furkan, beni takip et.
Neredesin?
Ben arkasından git.
Tamam. Biz bu arkalara baktık mı lan?
İşte bak burada bir tane.
Koyun var. Ama öldürdüm, tek attım lan.
Allah'ım lütfen dediğim şey olsun.
Allah! Samet Samet öleceğim öleceğim. Öldüm.
Skeleton.
Skeleton öldürdü.
Eyvah.
Ne oldu?
Creeper var. Lan skeleton vurdu.
Geliyorum Samet yardıma.
Help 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 help.
Geldim geldim hep. Eşyalarımı alıyorum hemen kanka.
Öldüm, öleceğim. Öleceğim. Skeleton beni de öldürecek. Lan Furkan yardım.
Göremiyor mu seni?
Öldüm ya. Furkan nasıl göreyim? Onunu. Enderman var.
Allah, dibimdeymiş iskelet.
Lan Enderman. İki atıyor lan bu Enderman.
Ki bırak oğlum, beni tekte öldürüyor bazenleri. Oğlum bu skeleton yakından bile nasıl vuruyor ya?
Sabah olacak sabah.
Enderman.
Ben ne diyorum, 2 saattir Enderman var demiyor mu?
Enderman'le savaşıyorum oğlum ben. Gel gel gel.
İki atıyor ama.
Oğlum.
Lan birisi yine çok. Oha, iki zombi birden. Bak sabah oluyor, geberci. Ağzınıza.
Enderman. Bunlar çok fena vuruyor ya. Furkan çabuk. Gel çabuk.
Niye? Aha yanıyor, tamam öldü.
Öldürdüm. Öldürdüm ama bir şey vermedi.
Sen de mi yanıyorsun?
Öldüm.
Evde misin sen?
Hayır. Aa koyun buldum hadi.
Koyun ben öldürdüm ama eşyalar gitti işte. Oğlum, bizi şeye demir memir orada kaldı tüh be. Samet arkanda iskelet var. Tek attım lan.
Gel hadi beni takip. Ben denizdeki sende.
Samet ama çok pis vuruyor.
Denizdeyken vurabiliyor mu?
Yok vuramıyor. Aha ya. Ha, bunu karaya çıkart, yanıyor mal. Suya giriyor bilerek işte.
Furkan Enderman var.
Öldürdüm be.
Enderman var.
Bende mi?
Orada bir yer. Ben tepeye doğru çıktım.
Bekle geliyorum.
Gördün mü beni?
Bekle sen. Ama iskeletler ne akıllı be. Yanmamak için suya giriyorlar. Zaten herkes onu yapar.
Ama buralarda bir yerlerde şey var.
Maden.
Ha. O madende de bizim aradığımız şey var.
Demir, altın.
Ha.
Aha koyun gördüm. Bir de Enderman var. <laughs> Enderman koyunu koruyor.
İyi mi?
Ama hep koyunun yanında geziyor. Aa. Şş. Ne yapsın abisi? Ay bak ışınlanma lan.
Baba.
Oğlum kaç kaç. Bunun ışınlanmasını gıcık kapıyorum zaten.
Aa ben bir tane maden.
Öldüm be.
Enderman.
Ya iki canlıydım zaten. Bak ışınlanıyor bu. Bak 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 burada. Burada ama öldü. Nereye gidiyorsun lan?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hemen ben de iki tane buldum.
Kaybol. Lan onun ağzına. Yok tek at. İki attı lan.
Fakat iki attım.
Tek değil iki. İki diyecektim de diyemedim. Tek dedim. Çok pis vuruyor oğlum bunlar ya. Enderman, Slenderman.
Bulduğum madenler.
Buldun mu maden?
Hiçbir şey.
Sen neredesin oğlum?
Sağındayım. Arkana geç. Anam Enderman.
Yoksun ki. Gördüm ben de.
Lan gel öl. Aha tek at.
Oo, tek at. Ha, o benim vurduğum şeydi, Enderman'di.
Hadi gel.
Karşıya bakalım mı? Buraya baktık galiba.
Oha. Bücür köylü zombi var. Gir. Ay özür dilerim. Al lan ayakkabını.
Ben bunların hepsini alayım Samet ne yapılabiliyorsa. Benim kazmam kırılmak üzere. Kılıcım yok bir de.
Bende kılıç var. Al attım.
Ama süresinden tamam, yeter bu kadar bana. Bir tane de kendime kazma yapayım.
Al yaptım yaptım.
Ha, ben aldım.
Yapmasaydım ben. Tam chest'e koy bir tane. Gördün mü yaptığım şey?
Chest'te mi?
Ben kendim bir şey yaptım.
Ne yaptın ki?
Çünkü hemen sağına.
Ne yaptın?
Birisi bana vurdu.
Ne yaptın oğlum?
Yatakları görmüyor musun?
Koyun, oğlum sen koyun cennetine düştün diyordun. Gel Samet, sabah oldu.
Lan açma açma. Zaten ay özür dilerim.
Ya aç şunu. Oha lan, bücürü öldürünce bir level oluyor.
Ben biftek alıyorum. 2 tane.
Al. Ben inek
Sen bekle bekle geliyorum ben de. Öldür öyle şeyleri. Tek at.
tek attım. Arkadaşlar bir türlü bulamadık ya yeri. Samet biliyorum diyor ama hayırlısı. Biz gene ileri gidelim. Heh, benim bulduğum madene mi? Yok burası. Su gibi bir yer. Ama burası değil. Su gibi değil. Basbayağı su yeri. Çıkın. Aha, yumurtladı be. Ver yumurtanı bana. Hop.
Şimdi öldür.
Yumurtayı kırıyorum. Ah be, çıkmadı Samet. Ama koyun buldum. Ama yatak hazır değil mi? Ha, bir arkadaşımız daha gelirse ben gene de öldüreyim.
Evet.
Başka bir arkadaşımız daha da var.
Arkadaşlar kaç dakika oldu?
9 dakika oldu ya. 10 dakika olsun bitiririz.
Arkadaşım neredesin?
Burada gel. Bak burada bir tane maden.
Orası bir şey değil ama şuraya
Su var. Aha burada var gibi.
oraya
Aha gel gel buraya.
girdim. Ama ya buralarda bir tane maden var. O maden içinde ne var? Şey var.
Aha skeleton buldum. Skeletonlar niye yanmıyor? Tek atarım lan size.
Sen beni gördün mü?
Creeper. Allah seni ne yapıyor? Oh ölmedim.
Ben bataklığın oraya gidiyorum.
Dağın öbür tarafına geldim ben.
Ben bataklığa girme. Ve girmeye de niyetim yok. Furkan. Arkadaşlar hayvan dönüşme modunu biliyorsanız söyleyin.
Onu ben ilk başta dedim.
Dedim mi?
Hı hı. Yorumlara yazarlar. Hani tablete dedim. Varsa tablete hemen söylersin. Yoksa yok.
Yoksa zaten olma şansı yok.
Hani varsa o modun ismini söylersiniz. O modun ismini biz eskiden oynuyorduk da unuttuk onun ismini.
Evet, eskiden biz oynuyorduk. Çok eğlenceli bir mod.
Evet. Golem mi ne öldürmüştük bir kere.
Aynen, golem öldürmüştük. Golem oldu.
Bir iki kule vardı. Samet birisini, ben birisini öldürdüm. İkimiz de goleme dönüşmüştük. Evlere falan sığamıyorduk. Öldün mü? Go to hard. Şeyden mi düştün? Düştün mü yere? Of, yeşil çimenliğe geldim ben ta. Evin yolunu biliyorsan ne oluyor? Çok uzaklarda bir yere geldim ben. Aha açık durumum benim gidiyor. Çıkın yiyeyim ben. Zehirlendim lan. Tavuk şeyinden zehirleniliyor mu? Zehirledi beni. Gel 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 gel. Pik. Samet ben çok uzaklaştım.
Yerimi bile bilmiyorum ki nerede. Bakayım. 26 tane taş var. Kemik var. Ok var.
Bir şey yok. Ok.
Hı hı.
Ha. Başka?
Başka şey kılıç, kazma.
İşe yarayacak bir şey yok.
Onlar var.
Ben istediğim zaman öyle.
Bunu bulabilsem mi? Ormandan çıkayım da bir ya.
Ben kömür kazıyorum ne olur ne olur.
Yani açtırımın gidiyor ya. Bataklığa geldim lan.
Bataklığa geldiysen tamam. Bak havada kararıyor. Kaç dakika oldu Furkan?
13 dakika. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Diğer görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.